Rinoplasti kulak burun boğaz pratiğinde çok sık uyguladığımız bir ameliyat. Toplumda rinoplastinin sadece estetik amaçla yapılacağına dair bir algı var. Ancak gerçek öyle değil. Rinoplastide özellikle burun içerisindeki kemik ya da kıkırdak eğriliklerini de düzelttiğimiz ve burnun içerisindeki mukozal hastalıklara bağlı oluşan konka hipertrofisi dediğimiz durumlara da müdahale edebiliyoruz. Yani ameliyat estetik bir ameliyat olmaktan ziyade hem estetik hem fonksiyonel bir ameliyat oluyor. Hastalarımızın mevcut olan nefes sorununu da gidermekteyiz bu ameliyat ile. Hastaların bir diğer kaygısı acaba çok değişir miyim, beni ne kadar değiştirir şeklinde oluyor. Biz genellikle genel hatları ile yüze uygun bir burun yapmaya çalışıyoruz. Çok büyük bir burunu inanılmaz derece küçültmekten ziyade yüzle daha orantılı, yüze yakışan bir burun yapıyoruz. Rinoplastiği gerçekleştirebilmemiz için öncelikle yüz gelişiminin ve burun gelişiminin neticelenmiş olması gerekiyor hastalarda. Bu da yaklaşık 18 yaşına tekabül ediyor. Yani 18 yaşından daha büyük olan ve burunda hem estetik ya da fonksiyonel veya birliktelikte olan fonksiyonel sıkıntıları olan her hasta için bu ameliyatı gerçekleştirebiliyoruz.